To the limit.
Arkadaşlar merhabalar. 9. sınıf orijinal ders föylerinin 4.sünde doğruda açılara devam ediyoruz. Bakın bunlar sende. Sayfa 9 ve 10'dayız. Hepsini tek tek çözüyorsun. Anlaştık mı? Hadi çocuğum. Hadi kağıt kalemi eline al. Benimle birlikte devam et. Hatta benden önce çöz. Evet. AK ile EF birbirine paralelmiş. Hemen gösterelim. AK ile EF birbirine paralelmiş. Tamam. A, B, C ve D verilmiş. DEF açısı da 140 olarak verilmiş. A artı B artı C artı D toplamı kaç derecedir? Ne yapıyorduk biz? Sivrilen yerlerden arkadaşlar, yani kırılma noktalarından paraleller çiziyorduk değil mi? Diğer doğrulara paraleller çiziyoruz. Evet, o zaman şurada çizdim arkadaşlar. D noktası kırılma noktası. Bak şurada bir U kuralı var mı? Var. Dolayısıyla 40 ise arkadaşlar şurası ne olacak? 140 ise 40 olmuş olacak ki 140 ile 40'ın toplamı 180 yapsın. Anlaştık. Şimdi arkadaşlar bak bizim şöyle bir şeyimiz yok muydu? Bak şurada kaç tane açı var? Formülümüz vardı. Geçen dersin sonunda bahsetmiştim. 2, 3 ve bak şuranın tamamı aman aman 4. 4 tane açımız var. O zaman buradan kaç tane U çıkar? 1 eksiği kadar. 1 eksiği kadar. Ya hocam nasıl 1 eksiği kadar? Bak hadi bir daha ispatlayayım da bak her zaman yapmayacağım bunu, onu söyleyeyim. Şöyle paralel çizdim. Bir U burada çıktı. Şöyle paralel çizdim. Bir U da burada çıktı. Bak bir U da zaten burada var. Kaç tane U var? 3 tane U var. Bu ne demek? 3 tane 180 demek arkadaşlar. Niye 3? 4 tane açı var ya, bir eksiği kadar. O yüzden arkadaşlar bakın 3 tane ne çıktı? U çıkmış oldu. Yani demek istemem o ki A'yı toplayacağız. B'yi toplayacağız. C'yi toplayacağız. Bak burada sadece D'yi toplama. D artı 40. D artı 40. Bunu toplayacağım ve 3 tane 180'e eşit olacak. Buradan A artı B artı C artı D artı 40 eşittir. 180 ile 3'ü çarparsam 540. Bunu da diğer tarafa atarsam bizden istenen ifadeyi yani A artı C artı B artı C artı D'yi 500 olarak bulmuş oluruz. Tamam. 18'e bakalım şimdi. AK ile DE birbirine paralel. Bak yine aynı muhabbet var. Aynı muhabbet var. Gördün inşallah. Tamam. BF ve CF açıortay 100 ve 30 derece verilmiş. Buna göre alfa kaçtır diyor. Açıortaylara ne yapacaktık? Beklemeden hemen isim vereceğiz. Ne diyelim? X diyelim. O zaman burası da X olacak. Y dersem açıortaylıktan burası da Y olacak. Şurada bir üçgen var. Üçgenin iç açılarının toplamı neydi? 180'di. X artı Y artı 30'un 180 olması lazım. Bunu diğer tarafa atarsam X artı Y'nin 150 olması gerekiyor. Şimdi bak yine burada paralellikler var ya arkadaşlar. O zaman yine aynı U muhabbeti olacak ya. Kaç tane açı var? Bak 1, şunun tamamı 2, şunun tamamı 3, bunun tamamı 4. 4 tane açı varsa kaç tane U vardır? 1 eksi kadar. 3 tane U. Dolayısıyla 100'ü topluyorum. 2x'i topluyorum. 2y'yi topluyorum. Alfayı topluyorum. 3 tane 180'e Eşit diyorum. 3 tane 180 ne yapıyordu? 540. Buradan şurada da iki ortak parantezini alıyorum. 100 artı 2 çarpı x artı y artı alfa eşittir 540. X artı y'yi ben burada bak kaç buldum? 150 buldum. Dolayısıyla 100 artı 2 çarpı 150 x artı y yerine 150 yazdım. Artı alfa eşittir 540. 2 tane 150 300. Bir 100 de burada var 400. 400 artı alfa eşittir 540. Bunu diğer tarafa atarsam alfayı 140 derece olarak bulmuş oluruz. Evet, bir tane orijinal bilgi notumuz var. Bak bu da önemlidir. Bu da önemlidir. Şöyle ya bunların ezberlemeye gerek yok. Hani şöyle bilsen çok daha hızlı çözersin. Onu söyleyeyim. Ama mantıkları hocam yani bunlar nereden geliyor diye soracak olursanız bak yani nereden geldiklerini de ben size söyleyeyim yani. Bak şuralardan paraleller çiziyoruz. Tamam. Şu kırılan yerlerden ne yapıyoruz? Paraleller çiziyoruz. Paraleller çizdiğim zaman arkadaşlar bakın ne oluyor? Hep Z kuralları meydana geliyor. Nasıl Z? Bak şurada şöyle bir Z var. Gördük mü? Z oluşmuş oldu. A ise bak burası da mesela A oldu. Veya işte şöyle Z var. İşte B ise işte burası da B oluyor gibi. Hep bunları arkadaşlar ne yapıyoruz? Z kurallarından şöyle bir sonuç elde ediyoruz. Bak az önce ispatını yaptık. Aynı yöne bakanlar, bak sola bakanların toplamı ne? A artı B artı C. Sağa bakanlar ne arkadaşlar? D, E, F. Yani sağa bakanlarla sola bakanların toplamı birbirine eşittir. Ama burada şuna dikkat edeceksin. Bir sol, bir sağ, bir sol, bir sağ, bir sol, bir sağ olacak. Sırayla gidecek. Anlaştık mı? Neyi nerede kullanacağını da iyi bil. Tamam. Hocam benim bu formül aklıma gelmedi. Gelecek bir kere. Onu bir söyleyeyim yani. Gelmesi lazım. Gelmediği takdirde ne yapacaksın? O kırılan yerlerden paralel çizeceksin. Z'lere bakacaksın arkadaşlar. Aynı. Yani ispatı oradan geliyor. Fakat bunu bilirsen biraz daha hızlı bir şekilde çözebilirsin. Tamam. Geldik 19'a. NK paralel ML. Bu zaten olmazsa olmazımız arkadaşlar. Önce buna bakacaksın. Bu yoksa zaten o işlemler hepsi at çöpe gitsin yani. 20, 45 ve 40 verilmiş. Tamam. X kaç derecedir diyor. Bak şuradaki noktalı açılar ne olacak arkadaşlar? Birbirine eşitmiş. Burada da vermiş zaten. O zaman ne diyelim biz bunlara? Noktalı açılara buraya A diyelim. Buraya da A diyelim. Ne yapacağız? Bak sağ taraftakiler bak bir sağ bir sol. Bir sağ bir sol. Bir sağ bir sol. O zaman yapabilirim. Sağ taraftakilerin toplamı ne? 20 artı A artı 40 eşit olacak sol taraftakilerin toplamına. A artı 45 artı X. Bak şimdi arkadaşlar buradaki A'lar birbirini götürdü mü? Götürdü. Sol tarafta ne kaldı? 20 ile 40 topladığım zaman 60 eşittir. Sağ tarafta 45 artı X. 45'i bu tarafa attım. Eksi 45 olarak geçti. Dolayısıyla X'i 15 derece olarak bulmuş oluruz.
Geldik 20'ye. Evet. Yanda deniyorsun değil mi bu arada? Tamam. Yanda verilen cep telefonunun açılması için ekrandaki noktalar gösterildiği gibi birleştirildiğinde A, B, C, D ve X açıları oluşuyor. Yani bizim az önce verdiğimiz formül oluşuyor arkadaşlar. Onu diyor. Tamam, bak bunlar zaten bak şunla şu zaten birbirine paralel. Birbirine paralel. Değil mi? Bak tam çizgilerin üzerinden gitmiş yani burada da. Anlaştık. Evet. Her satırdaki noktalar doğrusal ve eşit aralıklıdır demiş. Tamam. Doğrusal diyor. Yani eğik büyük bir şey yok diyor. Dümdüz. Tamam. Her sütundaki noktalar doğrusal ve eşit aralıklıdır diyor. Anlaştık. Buna göre x açısının bulunabilmesi için aşağıdakilerden hangisi verilmelidir? Şimdi arkadaşlar bir sağ, bir sol, bir sağ, bir sol, bir sağ, bir de tamam. Sol yok artık, bitti. O zaman şimdi sağdakilerin toplamı ne oluyor? Sağdakilerin A artı B artı bir de C var. Soldakilere bakalım. Yani şunların ne arkadaşlar? D artı D artı X. Değil mi? Ben ne yapacağım? X açısını bulacağım arkadaşlar. Bunun için aşağıdakilerden hangisi verilmelidir diyor. Bak bir de şunu görebiliyor musun? Şöyle şurayı bir temizleyeyim. Görmesi rahat olsun. Bak. Şimdi şuradaki bak B açısıyla D açısına bak. Şurası D açısı, burası B açısı. Tamam. Şimdi bak şuradaki arkadaşlar D kaç tane noktayı görüyor? Şöyle şurayı. Şurayı görüyor değil mi? Evet. Yani tam karşısında bir tane var. Yani şöyle diyelim 1, 2, 3 noktayı görüyor. Aynı şekilde arkadaşlar B'de bakın dikkat edecek olursanız tam şöyle karşısında bir tane noktayı görüyor değil mi? Şimdi burada arkadaşlar AB uzunluğuyla şuradaki CD uzunluğu birbirine paralel olduğundan dolayı o zaman biz B ile D'nin birbirine eşit olduğunu buradan söyleyebiliriz. Dolayısıyla ben burada D yerine ne yazayım? B yazayım. Bak B yazdığım zaman B'ler burada birbirine götürecek. X eşittir A artı C ifadesi kalmış olacak. Demek ki X'i bulabilmek için benim ne yapmam lazımmış? A artı C'yi bulabilmem lazımmış. Bak bence güzel soru. Bence güzel soru. Burada B ile D'nin birbirine eşit olduğunu yakalayabilmek lazım. Tamam. 21'e bakalım şimdi. BA ile EF birbirine paralel. Bak şununla şu neymiş? Birbirine paralelmiş arkadaşlar. Anlaştık. Bakın şuradaki açıortaylar var. Onlar eşit verilmiş. Hatta şurada bir tane noktalı. Yani şu noktalı 3 tane açı birbirine eşit olacak. 25 ve 125 derece olarak verilmiş. X kaç derecedir diye soruyor arkadaşlar. Tamam. Şimdi bulalım. Bulalım. Burada şimdi yine zikzaklı bir şey var. Onu görüyorsun değil mi? Görüyorsundur. Hani bir sağdakilerin toplamıyla soldakilerin toplamı birbirine eşit oluyordu ya. Bak yine orada o muhabbet var. Şekil biraz karmaşık gibi görünüyor ama aldanma sen ona. Bak şuradaki noktalı açıya A diyecek olursam Burası da A. Dolayısıyla burası da ne olacak arkadaşlar? A olmuş olacak. Bak şimdi sağa sola. Değil mi? Sağa sağa. Gerçi ilk başta şimdi oradaki x'i hesaba katmayalım. Bak şöyle yapalım. Bak aşağı dedim, yukarı. Değil mi? Şuradaki aşağıya alalım. Şuradaki yukarı alalım. Anlaştık mı? Şöyle gösterirsem belki daha iyi olacak. Bak şuradaki şekile odaklan. Şuradaki şekle odaklan. Tamam. Bak şimdi burada bir aşağı var. Bir yukarı var. Bir aşağı var. Bir yukarı var. Bu pembeyle çizdiğim şekle odaklan. Dolayısıyla aşağı bakanların toplamı 25. Şöyle 25 artı 125 değil mi? 25 artı 125 neye eşit olacak? Yukarı bakanların toplamı. Yukarı bakanlar bak şuradan şurası tamamı. Tamam mı? 2A artı yukarı bakan bir de buradaki A var. 125 ile 25 toplarsam 150 eşittir 3A. Her tarafı 3'e bölecek olursam A'yı 50 olarak bulmuş oluruz. A'yı 50 olarak bulduk ya, işimiz zaten kolay. Niye? Bak şurada bir üçgen var. Değil mi? Şimdi arkadaşlar bak 125 ise şurada bir doğru açı var. 125 ise geriye 55 kalır 180 olması için. Bak ben buradaki A'yı zaten buldum. Kaç buldum? 50 buldum. Üçgenin iç açıları toplamı 180 ya. 50'yi, 55'i ve x'i topladığım zaman 180 olacak. 50 ile 55 toplarsam 105 yapacak. Artı x eşittir 180. 105'i diğer tarafa atacak olursam 180'den 105 çıktığı takdirde x'i 75 derece olarak bulmuş oluruz. Tamam. Buna bir atalım ya yıldız. Ve şimdi orijinal bilgi notumuza bir bakalım arkadaşlar. X eşittir A artı B artı C. Bak geçen dersimizde bunu şey yapmıştım. Hani boynuz kuralı falan diye aklınıza tutabilirsin. Tamam. Şimdi bu ne demek? İçtekilerin toplamı, bak içtekiler A, B ve C. İçtekilerin toplamı dıştakine eşittir. İçtekinin toplamı dıştakine eşittir. İçtekiler ne? A, B, C. Dıştaki ne? X. Tamam. Buna eşittir. Burada da aynı şey. A, içtekilere bakıyorum. A, B, C, D. O zaman bunların toplamı, içtekilerin toplamı yani A artı B artı C artı D dıştakilerin toplamı. Dıştakiler ne? X ve Y arkadaşlar. X ile Y'nin toplamına eşittir. Anlaştık mı? Burada ilk şekilde sadece dışarıda X olduğu için o yüzden X'e eşittir sadece. Tamam. Bu şekil tabi biraz daha uzatılabilir. Ama sen içtekilerin toplamı dıştakilerin toplamına eşittir diye aklında tutarsan o zaman arkadaşlar bir problem kalmaz. Bak şunu kısaca bir ne yapalım, ispatlayalım. Ya bu nereden geliyor? Bunu ben bilmesem olmaz mı? Tabii olur ya. Olur tabii yani. Bunların da herhalde yani gökten zembille inmedi. Bunların hepsinin bir ispatı var arkadaşlar. Bak şöyle yapalım. Şurayı ben uzatmış olsam.
Bak şöyle uzatmış olsam. Tamam. Şurası ne olacak? Bak arkadaşlar hadi şöyle ispatlayalım. Tamam. Üçgende açılara şimdi girmeyin. Bir dahaki derste gireceğiz zaten onlara. Tamam. Bir dahaki konumuzda daha doğrusu. Şimdi şurada bir üçgen var ya. Üçgenin iç açılarının toplamı nedir arkadaşlar? 180'dir. 180. Şimdi dolayısıyla şurası ne olacak? A ile B var ya. Bir 180 olması için 180'i yazdım. A ile B birbirini götürsün diye. Bak A'lar birbirini götürsün diye eksi A yaptım. B birbirini götürsün diye arkadaşlar eksi B yapmam lazım. Şimdi gerçekten de burayı topladığım zaman üçgenin iç açılarının toplamı 180 var zaten. Artı A ile eksi A birbirine götürüyor. Artı B ile eksi B de birbirini götürüyor. Sadece gerçekten 180 kalıyor. Bakın şurası da tamamı doğru açı değil mi? Evet. Bunun toplamında ne olması lazım arkadaşlar? 180 olması lazım. 180'i var zaten. O yüzden eksi A ile artı A birbirini götürsün diye artı A ekledim. Eksi B ile artı B birbirini götürsün diye bir de artı B ekledim arkadaşlar. Tamam. Şimdi bak şuradaki A artı B ile şuradakiler A ile B'nin toplamı tesadüfi değil. Bak onları üçgende açılara geldiğimiz zaman kullanacağız. Hatta çok sık kullanacağız. Tamam. Ama şimdi hadi burada girmiyorum yani. Şimdi arkadaşlar şurası da x'e 180 eksi x değil midir? Evet. Şimdi arkadaşlar bak şurada da bir üçgen var. O zaman 180 eksi x artı A artı B artı C'yi topladığım zaman üçgenin iç açıları toplamı 180 olduğundan dolayı 180 eşitledim. Buradaki 180'ler birbirini götürdü. X'i diğer tarafa attım. A artı B artı C neye eşit olmuş oldu? X'e eşit olmuş oldu. Bak ispatladık. Gördün mü? A artı B artı C X'e eşit. Burada da aynı mantık arkadaşlar. Burada da aynı mantık yani. Hiç fark eden bir şey yok. Ne yapacaksın sadece? Buradaki işte ya buradan uzatacaksın ya bilmem buradan uzatacaksın. Ya üçgene tamamlayacaksın ya dörtgene tamamlayacaksın. Öyle üçgene tamamlıyorsan üçgenin iç açıları toplamı 180 olacak. Dörtgene tamamlıyorsan da dörtgenin iç açıları toplamı bildiğiniz gibi 360 olacak yani. Yine buradaki formüllerin aynısı gelmiş olacak. Yani bunları bilirsen sana pratiklik sağlar. Bil, bil. Vallahi bence bil. Bence bil yani. Tamam. Evet, şimdi örneklere bakalım. Bunlar sende tabii. 80 verilmiş. X artı 10 bak burada. X artı 5 de bak burada. 115 de burada. X değeri kaçtır? İşte şuradaki ilk formülümüz. Dolayısıyla içtekilerin toplamı yani 80 artı x artı 10 artı x artı 5'in toplamı 115 olacak. Burada x ile x'i toplarsam 2x. 80 ile 10'u topladım 90. Bir 5 de burada var. 95 eşittir 115. 95'i diğer tarafa atarsam 2x eşittir 20 gelecek. Her tarafı 2'ye böldüm. X'i de 10 olarak bulmuş olduk. Tamam.
Şimdi örnek 23'e bakalım. Bu da az önceki formülün ikincisi. Tamam. AB diktir AF demiş arkadaşlar. AB diktir AF. Bakın şu diklikti değil mi? Ters T şeklinde. Tamam. Bak 90 derece olduğunu göstermiş. 90 dereceyi normal direkt 90 yazmıyoruz rakamla. 90'ı biz böyle gösteriyoruz. Tamam. Alfa kaç derecedir? Formül aynı. İçtekilerin toplamı yani 90 artı 10 artı 40 artı 20 eşit olacak dıştakilerin toplamı. Yani 20 artı alfa. 20 artı alfa olmuş olacak. Bak şuradaki 20'ler zaten birbirini götürür arkadaşlar. 90 ile 10'u toplarım 100. 40 ile de topladım. Ne olacak? 140 eşittir alfa olacak. Benden de zaten o isteniyor. Tamam. Evet. Bu sene üniversite sınavında çıkmış, TYT 2022 sınavında çıkmış bir tane sorumuz var arkadaşlar. Hemen onu çözelim. Hemen onu çözelim. Ben de önce deniyorsun tabi. Aynı renkteki kenarlar birbirine paralelmiş arkadaşlar. Aynı renktekiler. Bak şu maviler neymiş? Paralelmiş. Ya kırmızılar da arkadaşlar neymiş? Paralelmiş. Onları da şöyle çift paralel şeklinde gösterelim şöyle. Tamam. Aşağıdaki şekilde derece türünden A, B, X, Y ve Z açıları gösterilmiştir diyor. Tamam. A küçüktür B küçüktür. O da 60'mış. Tamam. Olduğuna göre X, Y, Z açılarının küçükten büyüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Bak kaç oldukları önemli değil. Sen sadece hangisi büyük hangisi küçük onları sırala diyor. Tamam. O zaman biz diyelim ki bak A ile B'ye 60'tan küçük ver de ne verirsen ver. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Tamam mı? Bir de A da B'den küçük olsun. Bak hem ikisine 60'tan küçük vereceksin hem de A da B'den küçük olacak. Ona uygun sayılar verilir. Bak ne verirsen ver hiç fark etmez. Ben 58'e diğeri de 59 vereyim. Buradaki sıralamaya uymadı mı? Uydu. O zaman hiçbir problem yok. Şimdi arkadaşlar bak ben şu paralellerin boylarını uzatacak olursam. Bak şöyle. Paralellerin boylarını uzat. Hiç çekinme. Bak sıkıştığın yerde bunları yap arkadaşlar. Paralellerin boylarını uzat veya sivrilen yerlerden o kırılma noktalarından yine paraleller çiz yani. Tamam. Şimdi bak şurası B ise yöndeş açılardan dolayı ilk dersimizde işledik. Şurası da B olmaz mı? Olur. Güzel. Bak şurası A ise, şurası A ise yine yöndeş açılardan dolayı o zaman şurası da A olmaz mı? Olur. Bak ben A'ya 58, B'ye de 59 demedim mi? O zaman şöyle bak B yerine 59 yazıyorum. A yerine 58 yazacağım. Şuraya.
Bak şurada da bir muz kuralı yok mu arkadaşlar? Şöyle, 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 şöyle ve şöyle. Muz kuralında ne oluyordu? Bakın şu 58 ile sağa bakanların toplamı sola eşit olmuş oluyordu. Yani y dediğimiz 58 artı 59. Buradan da 117 olmuş olacak. Y'yi bulduk. Şimdi diğerlerine odaklanalım. Bak şuradan şuraya kadar olan açı doğru açı değil mi? 58'i buradaysa 180'den çıkardığım zaman ne olacak? 122. Bak x'i de 122 bulmuş olduk. Şimdi neyi bulalım? Şuradaki neydi şu? A'ydı. Z'yi bulalım. Z de kolay. Bak şurada aynı mantıktan dolayı şurası doğru açı. Toplamı 180 olması lazım. 59'u buradaysa o zaman ne olacak? Z de 121 olacak. Anlaştık. En küçük hangisi? Y. Sonra Z. En büyük X. Y, Z, X olmuş oluyor arkadaşlar. Doğru cevabımız bakın D şıkkı. Tamam. Ya illa dediğim gibi yani A'ya B'ye 58 59 vermek zorunda değilsin. Ne verirsen ver. Yeter ki şu kurala uygun sayılar ver arkadaşlar. Tamam. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol bol ders çalışmayı unutmayın.